Evet, şu an Ankara Kamp Karavan Fuar alanındayız. Ve fuarımızı gezmeye başlıyoruz. Evet, kamp ve karavan fuarındayız. Şu anda çekme karavanların olduğu kattayız. İnsanların büyük bir rağbeti, talebi var gerçekten. Bu kadar çok bir çekme karavan hayranı veya bir karavan hayranı olduğunu görmek gerçekten çok güzel. İnsanlar şehir hayatlarından sıkıldığı için, yüksek yüksek binalardan, betonarmelerden sıkıldığı için doğayla iç içe olmak için çözüm yolları arıyor ki işte görmüş olduğunuz gibi çekme karavanlar da bunun için en ideal şeyler. Yani şu karavanı, mesela bu markanın bu karavanını bir aracın peşine bağlayıp istediğiniz her yerde kamp yapabilirsiniz, konaklayabilirsiniz. Yani bunlar güzel şeyler aslında. Ve birbirinden farklı modeller de var. Çok güzel modeller var. Tabii bu biraz da bir yerden sonra bütçe meselesi. Yani herkes bütçesine göre olanını alıyor, bakıyor. Mesela hemen teslim. Hani mesela burada motokaravanlar var. Motokaravan da biliyorsunuz ki ülkemizde çok talep gören şeyler. Ya kendileri alıp yapmayı tercih ediyor bir kısım. Bir kısım hiç uğraşmadan direkt hazır olanını alıyor. Bu da mesela Iveco'nun üretmiş olduğu Iveco marka aracın motokaravana dönüştürülmüş hali. Burada görmüş olduğunuz gibi yine çekme karavanlar var. Yani bana sorarsanız hani benim tercihim mesela motokaravanda Ford'dan yana olurdu. Neden Ford'dan yana olurdu? Çünkü arazi koşulları, doğa, yani baş ağrımayacak şekilde Ford genel olarak, parça olarak, malzeme olarak dayanıklı olduğu için Iveco da mesela şasi olarak daha güçlüdür, daha kuvvetlidir ama ben mesela tercihimi bundan yana kullanırdım. Bir bakalım içine mesela neyi var? Kabin kısmı çift kişilik kabin olan modeli bu. Hani bu kabin kısmı da belki değerlendirilebilirdi ama seyahat kısmında kullanılabilir. Burada görmüş olduğunuz gibi ailenizle, arkadaşlarınızla dışarıda otururken bir ocak kısmı bölmesi var, saklanmış kendisi. İçine baktığımızda şık ve güzel duruyor. Tabii talep çok olduğu için şu anda insanlar akın akın geliyor ve geziyorlar. Bir yandan inşallah sesimiz net çıkıyordur. Aa bak şurada bak. İşte şu olay benim en çok sevdiğim şey. Şurada görmüş olduğunuz yatak ve panoramik cam tavan. Açık havalarda gökyüzünü izlemek için bence çok da güzel bir tasarım. Zekice düşürmüş. Kapatılabiliyor aynı zamanda. Işıktan muhafaza da edilebiliyor. Harika bir detay. Tabii şu anda açılabilseydi görecektik. Aynı zamanda arka yaşam alanından ön kokpite de zannedersem evet geçişte var bu model için.
Bu motokaravanımız böyleydi. Bir tane hemen hızlıca şurada bir çekme karavan bakalım mesela. Evet. En minimal boy bu zannedersem şu ana kadar gördüğüm. Bu karavanlarda tabii çekme karavanlarda bir de yasal olarak araçların arkasına bağlandığında işte belge gerektiren var, ruhsat işlenmesi gereken var veya ehliyetinizi büyütmeniz gereken durumlar olabiliyor ama bazı modellerde bu geçerli olmuyor tabii ki de. Bu şu ana kadar fuarda görmüş olduğum en küçük karavan zannedersem ebat olarak bu. Bence güzeldi. Minimal bir yaşam. Burada önemli olan doğada veya dışarıda sadece konaklıyor olabilmeniz ve işte gerekli ihtiyaçlarınızı yanınıza geçiriyor olmanız. Yani akşama kadar ne yapacaksınız sanki karavanın içinde? Bence uyku için ideal. İçine bakalım hızlıca. Küçük, minimal, ne var ne yok. Evet, yaşam alanına geldiğimizde tabii bunlar kilitli oluyor genelde. Üstte bir adet ve geniş bir raf var. Ben göstereyim hemen şöyle. Şu şekilde. Bence gayet geniş ve yeterli. Zaten kilitli olduğu için yani mekanizma şu şekilde kapattıktan sonra kilitlediğinizde seyahat halindeyken kesinlikle bunun açılma gibi bir lüksü yok. Bir adet evyemiz, musluğumuz, ikili bir ocağımız var. Yine burada cam bir ocak kullanılmış. Buzdolabı alanı var. Tabii bu fiyata bu buzdolabı dahil mi değil mi onu bilmiyorum ama yani burada koyabileceğiniz alan ayrılmış. Evyenin altına saklama gözleri ama yine dediğim gibi kilitli mekanizmalar. Çünkü bunlar çok önemli. Çekmecesi aynı şekilde. İçine geldiğimizde burada bir de bir günlük yaşam alanınız. Bir de zannedersem yatak olabilen hareketli bir sehpa. Evet. Yine başüstü dolaplarımız bu şekilde. Güzel. Buraya bakalım. Burası tuvalet banyodur büyük bir ihtimal. Evet. Yani gerçekten bence harika düşünülmüş bir proje. Güzel bir iş. Burada ben bir kamerayı alayım. Bir şey göstereceğim burada. Bir saniye. Kamerayı alayım. İşte bu karavanın kontrol paneli burası. Buradan kontrol edilebiliyor. Yine markanın diğer ürünleri de bu şekilde. Mesela buna bakalım. Evet. Bu modelde de yine gördüğünüz gibi bir çiftli olarak var ama ebat olarak da büyük yani. Burada 1.70, 1.80 boyunda bir insan rahatça kalabilir. Altlı üstlü. Bunda televizyon var harici olarak. Yine buzdolabı kısmı buraya alınmış. Evyesi, ocağı ve yaşam alanı sadece genişlik olarak büyük ve çift kişilik bir yatak mevcut. Yine banyo, tuvalette buraya konumlandırılmış durumda. Bu aynı markanın ikinci ürünü.
Ortalama bu markanın bence boyları aynı. Dream House. Evet, Dream House karavan. Duyduğunuz, bildiğiniz bir marka bence. Şöyle fuara baktım ama gerçekten çok insanı huzur veren bir yer böyle incelediğimizde. Motokaravan da görmek güzel. Bu da yine farklı bir model ve bunun üstü ve önden açılabiliyor. Çok da bence güzel. Bununla Ege'de bir koyda akşam serinliğinde, akşamüstü gün batarken veya gün doğarken işte sevgilinizle, arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla. Benim param var, ben çekmeyle uğraşmak istemiyorum. Ben keyfime düşkünüm. Ben işte bindim mi dağ taş gezebileyim. Abi şasesi sağlam olsun. İşte kasası sağlam olsun. Parçasını da bulabileyim. Konforlu da olsun diyorsanız işte bu da motokaravan sevenler için Iveco model bir aracın üzerine yapılmış bir model, marka güzel bence. Iveco da kendini Türkiye pazarında ispatlamış bir marka. Gerek şasi olarak zaten bir ülkede nakliyeciler en çok hangi marka arabayı kullanıyorsa bilin ki o markanın şasisi sağlamdır, ondan karavan da olur. Şöyle etrafını gezdiğimizde bence güzel, şık. Ama işte yine diyorum, bunlar parasal mevzular. Para varsa bin. Yoksa bakın bir sürü seçenek mevcut. Mesela şuna gidebiliriz hemen. Şuna gidebiliriz. Ya tabii Iveco kullanılıyor, Ducato kullanılıyor, Ford kullanılıyor motokaravanlarda. Yine bu dediğim gibi birazcık bütçe meselesi. Bunun düşük modellisini de kullanabilirsiniz ama bence gördüğüm en karizmatik çekme karavan. Şık. Bir romantik akşam yemeği yemek istediğinizde de imkan sunuyor size. Aynı zamanda gövdesi olarak bence kullanılan malzeme olarak da doğadaki o zorlu koşullara, işte neme, ısıya, bunlara karşı dayanıklı olarak yapılmış. Önünde bir adet, şimdi ben bunu açamazsam çekim yaparken rezil olurum. <laughs> Evet, burada da bir saklama kabı, enerji, işte tüp veya su deposu, yani yakıt deposu, işte şarteli veya diğer malzemelerinizi koyabileceğiniz bir saklama alanı. Yine tabii şimdi karavancılıkta yer çok önemli. Yani hem yaşayacaksınız hem yanınızda eşya götüreceksiniz. Mesela bu masa buraya konumlandırılmış raylı bir sistem üzerine. Bence gayet şık ve güzel konumlandırılmış. Yani bugün bir 4 kişi pikniğe de gitseniz ortalama malzemeleri koyduğunuz şey bu kadar. Tabii bunu kullanmaya da bilirsiniz. Yanınızda büyük bir sehpa da taşıyabilirsiniz, masa da taşıyabilirsiniz burada olduğu gibi. Bunu da kullanabilirsiniz veya tek kişisinizdir. O da olabilir.
Descamper. Evet, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim gördüğüm fuardaki bence en şık karavanlardan birisi, çekme karavanlardan birisi. Bunu belirtelim.
Teşekkürler, sağ olun.
Descamper kimdir?
Descamper Antalyalı bir firmadır.
Evet.
Offroad tarzı. Hem şehirli, hem köylü, hem dağlıdır.
Çok güzel. Evet.
Şehirdeki konforu dağda yaşatan bir firmadır.
Peki bu modelde şehir, dağ ve köyü bir arada görebiliyor muyuz?
Tabii. Engebeli arazilerde rahatlıkla yol alabilmeniz için offroad tarzı yapılmıştır.
Evet.
Ama dağlarda, köylerde, ovalarda, plajlarda lüksünüzden taviz vermek istemiyorsanız içi de ona göre dizayn edilmiştir, ona göre donatılmıştır.
Harika. Peki mesela kullanıcı neden Descamper'ı tercih etmeli?
Neden Descamper'ı tercih etmeli? Güneş enerjisinden gündüz üretilen elektrikle gece sabaha kadar ev tipi buzdolabınızı, televizyonunuzu, iç aydınlatmanızı sağlayabiliyorsunuz. Onun haricinde diyelim ki telefon çekmeyen yerlerde haberleşme sorununuz var. Telsizimizle 13 kilometreye kadar birbirinizle irtibat kurabiliyorsunuz.
Harika.
Uygulamadan, telefonuna indireceğiniz uygulamadan fırınınızı gelmeden çalıştırıp yemeğinizi yapabiliyorsunuz. Kaloriferinizi açıp içeriği ısıtabiliyorsunuz. Opsiyonel olarak klimanızı açıp içeriği serinletebiliyorsunuz.
Harika.
Diyelim ki çalındı profesyonel bir hırsız tarafından.
Evet.
Kablolarını kesip sizin iletiminizi kopartacaktır uydularla. Fark etmez, 6 metre yakınından geçen birisinin cep telefonundan size konum atacaktır. Ben buradayım diye.
Harika. Ama siz şimdi karavanı köylü, köy, dağ ve şehir olarak sınıflandırdınız ama bence çok modern, çok teknolojik.
Evet.
Aynı zamanda karbon ayak izi bırakmayan, tamamen güneş enerjisi.
Evet.
Yani belki tamamen olmayabilir. Bazı yerlerde yine elektrik enerjisine ihtiyaç duyabilirsiniz ama çoğunu güneşten karşılıyor, değil mi?
Hı hı. Evet. Doğrudur. Aynı zamanda dışarıdan da besleme yapabiliyorsunuz.
Evet.
Şu olayı anlatayım. Yemek masamız arka tarafta, aynı şekilde arka tarafta yapabiliyoruz. Buraya dış mutfak koyuyoruz.
Hı hı.
Burada balığınızı, patatesinizi kızartabiliyorsunuz.
Bu opsiyonel olan bir şey mi? Yani kullanıcı sipariş oluştururken mi istiyor?
Hayır, hayır. Bu ürünü yaptıran kişi, sipariş veren kişi bu şekilde istediği için bunu böyle yaptık. Bizim normal standardımızda yemek masası arkada.
Arkada.
Burada dış mutfağımız var. Balığınızı burada kızartıyorsunuz. İçeriye koku yapmıyorsunuz.
Peki bu doğada yaşayan Arkamızda gezdireceğimiz lüks yaşam kaç kilo? Ağırlığı nedir?
Bunun kilosu 1200 kilo.
Evet, 1 ton 200 kilo.
Evet, 190 beygirden güçlü araçlar veyahut da 250 torktan fazla tork üreten araçlar çekebilir.
Rahat. Anladım.
Bu da yaklaşık 1.6-1.7 gibi araçlara tekabül ediyor.
Evet, yani ortalama bir gelire sahip ve ortalama bir aracı olan bir kullanıcı da bu aracı, tabii 1.6 ise aracı arkasına takıp götürür.
Hı hı.
Peki yasal olarak işlemlerde ruhsata işlenmesi gerekiyor mu bunun?
Evet. Biz bunun ruhsatını çıkartıyoruz, plakasını çıkartıyoruz. O şekliyle alıcıya teslim ediyoruz.
Aa, harika. Siz her şeyi anahtar teslim yapıyorsunuz.
Evet, yılda bir kez muayeneye götürüyorsunuz.
Hı hı.
Bu da sizin güvenliğiniz için önemli.
Evet.
Çünkü frenler, fren lambaları kontrol ediliyor. Ben size bir şey daha eklemek istiyorum. İç dizaynı bir nevi tiny house gibidir.
Hı hı.
İsterseniz bahçeniz varsa orada da kullanabilirsiniz.
Kullanabilirsiniz.
Veyahut da biz bunun bilhassa izolasyon olayına aşırı dikkat ettik. Depremden sonra yaşayan insanların soğukta donduklarını, sıcakta yandıklarını gördük. Onları bu tür bir şeyden kurtarmak için de izolasyona azami dikkati göstererek iyi bir ürün ortaya çıkarmaya çalıştık.
Evet. Zaten dış kaplamasına veya yapılan malzemeye baktığımızda diğer çekme karavanlara göre farklı bir malzeme kullanılmış ki bu zaten genel olarak hani herkesin doğada sıcak da var, soğuk da var, nem de var, ısı da var.
Diyorum size duvar kesitimizi gösterelim.
Evet.
Neredeyse bir evin iç duvarı kalınlığındadır bakın.
Evet.
6 kat katmandan oluşur. Alüminyum kompozit ürün, nem barı, ısı barı gibi. Toplamda 6 çeşit.
Şu an karavan içindeki duvarlar bu şekilde yapılı.
Evet, şu an siz dışını görüyorsunuz, içi böyle.
Evet, bakın sevgili izleyenler, burası dış tarafı, şu tarafı, burası dış.
Duvarı böyle.
Şurası gördüğümüz yer dış. Alüminyum kompozit dediniz.
Evet.
Burası ısı, nem barı.
Nem barı, ısı barı, evet.
Evet, bakın kaç kat.
Hı hı. 6 kat.
Yani Descamper siz sadece alın ve keyfini çıkarın. Isınması, ıslanması, her şeyi biz hallettik diyor. Siz onu düşünmeyeceksiniz diyor.
Aynen öyle, aynen.
Güzel bir işçilik, güzel bir malzeme. Fuarında bence en dikkat çekenlerinden birisi.
Evet.
Peki buna sahip olmanın maliyeti nedir?
Buna sahip olmanın maliyeti şu an fuara özel 1.155.000 liradır. Her şey dahil. Bütün vergiler, bütün faturalar hepsi dahil 1.155.000 liradır. Ben izleyenlere şunu söylemek istiyorum. Ev alma, Descamper al.
<laughs> Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. 1 milyon 155 TL. Anahtar teslim, tabii bu fuar özel fiyatı ama Descamper müşteri odaklı çalışan bir firma olduğuna inanıyorum. Bugün burada olmasa bile yarın bir gün Antalya'daki ofisinizi ziyaret ettiğinde veya web sitesini, Instagram adresi burada bulunuyor. İlla ki fiyatta yardımcı olacaklardır. Siz yeter ki bir Descamper sahibi olmak isteyin. Teşekkürler. Evet, güzeldi Descamper. Etrafını inceleyelim şöyle bakalım.
Hemen. Yani ya şu tasarım çok şık bir tasarım bence. Ben çok beğeniyorum bu tasarımları. Aynı zamanda bakın aşağıda şöyle iki adet sabitleme, dengeleme kolu, artık ne derseniz. Yani doğada uzun süreli de vakit geçirecek olabilirsiniz. Veya dediği gibi beyefendinin belki bir hobi bahçeniz vardır. Bunu bir tiny house olarak kullanmak istiyorsunuzdur. Aynı şekilde sabitleyip bırakabilirsiniz. Burada yedek bir yakıt deposu. Ya şu 1960'ları hatırlatmıyor mu ya? Yani gerçekten ya şunun vintage'lığı diyelim. Gerçekten çok güzel. Bir yedek lastik buraya konumlandırılmış. Tekrar şöyle etrafını hızlıca gezdiğimizde bakın duş, Bodrum'dasınız. Girdiniz, duş aldınız. Çıktığınızda su gelirse geliyor değil mi? Buradan da bu şekilde hızlıca duşunuzu alabilirsiniz denizden sonra. Ya gerçekten bakın ben şöyle söyleyeyim. Ben de karavan seviyorum. Doğayı seviyorum. Karavan tutkum var. Descamper'ı daha önceden duymuştum ama bu kadar güzel ürünlerini direkt birinci ağızdan dinlemek de iyi oldu. Beğendim. Bakın burada bir ısıtma sistemi var. Webasto zannedersem şu. Aynı zamanda burada da bir saklama alanı var. Harika. Evet, şimdi karavanımızın içine giriyoruz. Aa, harika. Gerçekten şu anda sıfır ses. Yalıtım harika. Dışarıda gerçekten bir fuar alanını düşünün. Ne kadar büyük ses varsa, ne kadar fazla ses varsa şu an içeride bir o kadar ses yok. Yani şehrin en kalabalık noktasına kurun. Emin olun kafanızda dinleyebileceğiniz bir ortam içerisi.
Tavanımız açık, bu pencere açık. Kapıyı kapatıyorum, tekrar dikkat edin.
Evet. Bak. Gerçekten sadece şu alandan, bakın burası açık olduğu için bir de şurayı gösterelim. Bir de şurası açık olduğu için az önce kapıyı kapatmıştı. Tekrar kapatalım. Şu an gerçekten sıfır ses. Harika. Yani aşık olmamak elde değil şu an. Karavandan kopamıyor insan. Yine burada bir yaşam alanı var. İkili ocak, evye, çiftli bir yatak. Evet. Tabii ben orayı göremiyorum. Kameramanımız çektiği için şu anda. <laughs> Ama iki kişi durabiliyor içeride. Çok güzel. Ya şık bir tasarım da var içerisinin. Böyle ahşap malzeme kullanılmış. Kumaşı kaliteli duruyor. Bir adet televizyonu var. Kontrol panelimiz dijital. Aynı şekilde. Ve çeşitli yerlerde 12 volt USB şarj aletleri çıkışları mevcut. Çakmaklık mevcut. Aynı şekilde gördüğünüzde şurası. Şurayı göstereyim tabii. Evet, bir şey yaşadık. Buzdolabı. Ya bence bir ev buzdolabı kadar var ya. Buzluğu 3 bölüm. Altta bence gayet yeterli. Peki şurası yatak oluyor mu? Burada yatak oluyor aynı şekilde. Burada yatak oluyor. Evet. Kontrol panelimiz dijital ve şurada bir şey göstermek istiyorum. Akünün seviyelerini gösterebiliyor. Temiz suyumuz şu an %10 kalmış. Kirli suyumuz %10'una kadar doldurmuş zannedersem. Şu an bunu gösteriyor. Evet. Bu şekildeydi. Güzeldi.
Evet, yine farklı bir modelin yanındayız. İşte az önce size dediğim Ducato Boxer tarzı araçlara yapılan karavanlar. Motokaravan yine. Çift kişilik bir yatak var arkada. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Yani akşam böyle, akşam serinliğinde arkayı açmışsınız, bir çay demlemişsiniz veya bir kahve almışsınız. Burada oturup oyun oynayabilirsiniz, manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Yine öyle bir karavan. Çok şık bir karavan. Yani gerçi fuardaki bütün karavanlar çok şık ve konforlu. Yani stresli hayattan uzaklaşabileceğiniz her karavan bence çok konforlu ama bu motokaravan. İşte ben çekmek istemiyorum. Ben direkt arkamda gezdireyim. Ben uzun yollar yapacağım. Kısa mesafeye gitmek istemiyorum. Bir çek şey olsun. Mesela içinde mikrodalga fırını var. İşte 220 watt prizleri var. Şu an çok kalabalık. Yani içinde gezmek istemem ama gerçekten çok kalabalık. Gidelim. Şu an ahşap aynı zamanda taban. Yani ahşap da sağlıklı oluyor. Uzun ömürlü oluyor. Yine başüstü saklama dolapları var. Bunda da aynı şekilde yani şuradan bile kafamızı uzattığımızda ses yalıtımını ve ısı yalıtımını fark edebiliyoruz. Döşemeleri bence çok şık ve bunun da diğerlerine göre çok farklı bir şey var mesela. Üst kat. Belediyeden izinli <laughs> kaçak kat değil bu. Güzel. Tabii bu araçlar hani normal işte Citroen markası ürettikten sonra alıp tasarlanan araçlar. Doğaya uygun hale getiriliyor. Zorlu koşullara uygun hale getiriliyor. Yine gördüğünüz gibi bu marka Shantigo markası. Buraya da talep oldukça fazla. Yine açılabilir sürgülü bir kapı mevcut. Üst katı mevcut. Çıktınız mı? Bilmiyorum. <laughs> Evet, ben anlatıyorum. Şöyle biz de içine hızlıca bir bakalım. Buradan üst kata çıkılıyor. Burası şoför mahalli. Koltuk dönebiliyor aynı şekilde. Ön taraf bu şekilde. Bunların orijinallerine normalde şuraları zaten açık. Dediğim gibi sonradan yapılmış bir tasarım olmuş. Beğendiniz mi?
Evet, çok güzel.
Yani mesela böyle bir şey düşünür müsünüz? Var mı daha doğrusu karavanınız?
Maddi gücümüze göre hareket
Evet.
Zaten biraz bunlar pahalı hobiler malum ve biraz da bütçe meselesi. Sizin var mı karavanınız?
Karavanım yok ama kamp yapıyorum ben sürekli.
Daha önce böyle bir tecrübeniz oldu mu?
Tabii.
Nasıl buldunuz bunu?
Çadır olarak yapmıştık ama muhteşem buldum ben bayağı.
Yukarı olarak süper. Yukarı çok güzel.
Evet, buna biz kaçak kat <laughs> diyoruz ama.
Çekici yerine ben motokaravan istiyorum.
Evet.
Söylüyorum zaten.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Üst katı bu şekilde. İçi bu şekilde. Ben hemen şuradan anlatayım hızlıca. Çünkü çok fazla kalabalık, insanlar bekliyor. Bunda diğerlerinden farklı olarak duş kabini bu tarafa konumlandırmış. Ya bu hacim olarak da geniş bir araç, uzun bir araç olduğu için kullanım alanı, yaşam alanı daha fazla yer ayırt edilmiş durumda. İki kişi rahat hareket edebiliyor nispeten.
Şu tarafa geldiğimizde burada bir mikrodalga fırın, ya fırın mikrodalga değil, normal bir fırın görüyoruz. Bu şekilde. Şurada açamadık. Kırarsak öder miyiz? Öderiz herhalde. <laughs> Açılmadı, kilitli. Ben şu üst katı bir çıkıp çekmek istiyorum. Bu hayatım mikrofonu götürme.
Hadi git abinin yanına. Abinin yanına git.
Evet, burası da bu şekilde. Bence en güzel yeri de burası. Şöyle baktığımızda her tarafı açık, sineklikleri mevcut. Çok şık, çok karizmatik bir araç. İnelim çarpmadan dikkatli bir şekilde. Evet, bu araç Fiat Ducato. Otomatik şanzımana sahip bir araç. Şoför mahalli bu şekilde. Gerçekten çok şık yapılmış bir araç. Yine Shantigo markasının şuralarda tenteleri de mevcut. Bu modelde gördüğünüz gibi. Tabii çeşitli paketleri mevcut. Mesela bakın bunun bagaj kapağı, arka kapak kapıları diyelim, kapak demiyorum, kapıları camlı. Ama mesela bu modeldekinde bir şeyler taşıyabilmeniz açısından yine panelvan gibi kapalı tutulmuş. Tentesi mevcut. Yani bir yerde oturduğunuzda bunu açıp da rahatça vakit geçirebilirsiniz. İnşallah buradan telif yemeyiz bu müziklerden. Evet. Bu da böyle bir model ama ben şuna da dikkat çekmek istiyorum. Yani bunlar zaten panelvan olarak üretilen araçlar. Bunlar da ticari mini panelvanlar bunlar. Bu yanlış hatırlamıyorsam Citroen'in bir aracıydı ama bir Ducato'ya göre hacim olarak küçük de olsa gördüğünüz gibi mesela bunda da üst katına yatak yapılabilmiş, açılabilen bir mekanizmaya sahip. Yine bu da yaşam alanı ama yine bakın yine diyorum bu bütçe meselesi. Pahalı hobiler. Mesela şuna bu 2 milyonsa bu 1,5 olabiliyor. Yani bütçesine göre, herkese göre bir ürün var. Ürün gamı da olarak çeşitli olduğunu görebiliyoruz. Burada müzik var. Telif yiyebiliriz. Hemen kaçalım buradan. Şu anda çekme karavanlar var. Birbirinden güzel. Birçok modelde çekme karavan mevcut. Şöyle güzel görsel şovlar, görsel modeller. Bunların hepsi çekme karavan. Bu şekilde. Birbirinden farklı modeller. Karavan tutkunlarını bekliyor.
Hemen bir tane karavanımıza içine bakalım hızlıca. Şurada özellikleri var herhalde. Evet, 3 paket varmış burada. Biri basic paket, elegant paket ve premium paket. Route Today karavan, çekme karavan. Hemen içine bakalım.
Oh, mis gibi.
Evet. Şurada bir köşesi. Evet, burada yine az öncekinden daha büyük. 620 QUW diye bir model. Hemen yine şurada şeyi var. Bakın özelliklerini yazmışlar. Halde ısıtma sistemleri kullanılmış. Düşük tüketim, yüksek kaliteli alüminyum duvarlar. Güzel premium bir ürün. Şöyle çekelim. Yine burada 2024 model aynı üreticinin farklı bir serisi. Burada enerji bölümü buraya alınmış. Gaz, çekme. X var 500 FUW modeli. Bu da 620 QUW modeli yine X varın. Burada başka bir model. Yani şöyle görürseniz bu buna göre biraz küçük bir model. 450 zaten diye geçiyor. Buradaki 500 ve 620 olmak üzere 3 farklı seçeneği mevcut şu anda.